Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Brawl Pass'in onuncu sezonunu açacağız. Tam tamına yüz yetmiş beş öğemiz var. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Don't mess with my crew.
Evet. <clears throat> Açmaya başlıyoruz. Binbaşı Rosa bizde olduğu için bize kutu verecek. İlk önce alıyoruz.
Binbaşı Rosa bizde yok.
Hayır. Fang.
Fang bizde vardı.
He, Fang.
Önceki videoda çıkmıştı.
Aynen. Önceki videoda çıkmıştı. Fang'in yanına şey verecek.
Tamam. Ha, tamam, anladım.
Şimdi
Büyük kutuyu açtık.
Evet, büyük kutuyu açtık arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi.
Fang'i alsana. Onun yerine kutu verecek.
Aynen. İlk önce Fang'i alalım. Evet, aldık. Hiçbir şey
Bence
Kost
çıkmadı.
kostümünü de alabiliriz.
kostümünü de alacağız.
Aynen. Kostümünü de aldık böylelikle. Şimdi şu an
Baştan başlayak.
evet. Şimdi savaş kutusunu açıyorum arkadaşlar. Yine hiçbir şey vermedi. Mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. yedi yazdı.
yedi yazdı.
Bir şey çıkmadı.
Yine bir şey çıkmadı. Parayı alıyoruz. Büyük kutuyu tekrar açıyoruz. Yine bir şey, yine bir şey çıkmadı. Şansımız kötü bugün. Nedense.
Şansımız acayip kötü.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Çıkar yani yavaş yavaş.
Evet evet. Boş. Boş.
Evet. Yine her zamanki gibi şansımız çok berbat. Çıkmıyor hiçbir şey.
Savaş kutusuyla başladık. elli güç yeteneğini Crow'a verelim.
Bence Crow'u maxlayalım. Güç puanları gidebilir.
Büyük kutudan dört yazdı. Bir şey çıkmadı.
Mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Altı yazdı.
altı yazdı.
Altı Yine bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmayacak. Rozet paketini de alsana.
Poco, Nani falan çıktı.
Savaş kutusundan da hiçbir şey çıkmadı.
Çıkmıyor. Evet. Büyük kutuyu açıyoruz. Yine bir şey çıkmadı. elli güç puanını Crow'u veriyorum.
Şeylere Crow verdik. Max'laya Crow.
Aynen. Crow bu video, bu videoda maxlarız inşallah.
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 Evet. Hiçbir şey çıkmıyor.
Allah'ın izniyle çıkacak bir şeyler.
Amin.
Aynen.
Crow Max deyip yükseltelim. Sonra üç yıldız güçleri çıkar. Büyük ihtimalle.
Aynen.
Amin. dokuz yazdı.
dokuz.
dokuz yazdı.
Çıkıyor bir şey.
Yıldız gücü çıktı.
İnşallah.
İki tane bir şey çıktı. <clears throat> İnşallah karakter çıkar.
Yıldız gücü.
Brock'un aksesuarı çıktı ve
Yıldız gücü. Yıldız gücü.
Bibi'nin yıldız gücü çıktı.
Bibi'nin yıldız gücü.
Evet. Size.
Bir kutuyu açtım. dört yazdı, bir şey vermedi.
Genelde mega kutulardan veriyor.
Öbür kutuyu açtım. yedi yazdı.
yedi yazdı. Bir şey çıkmadı sanınca.
Bir şey çıkmadı, evet.
Berkay altınları da.
Tamam.
Özür dileriz arkadaşlar.
Telefon çaldı.
Yani biri aradı.
Biri aradı. Çok özür dileriz.
Bir aksaklık yaşandı arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Colette'in aksesuarı çıktı.
Aksesuar çıktı. Crow'un maxlama peşindeyiz.
Crow Max'ın peşindeyiz aynen. Büyük kutudan dört <laughs> altın. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı.
Sinirlerim bozuldu galiba. Bir şey çıkmayınca.
Sinirlerimiz bozuldu arkadaşlar. Niye? A, yıldız gücü çıktı.
Alevli atlayış.
El Primo.
İyidir. Hiçbir şey vermemesinden iyidir arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Karakter çıkmıyor, bari onu versin.
Aynen.
Bizim de şansımız bu kadarmış, ne yapalım.
Abi. Şu Crow Max'lansa yüz on iki.
Crow'un maxlama peşindeyiz yine. Evet.
Güzel bir karakter çıkar inşallah.
Maxlandı mı?
Evet.
Evet. Crow'u
Crow'u
Max'lan.
maxladık.
yükseltelim.
Crow Max'landı.
Crow'u yükseltelim.
Aynen.
Yıldız güçleri çıkar.
Aynen.
Evet.
Crow'u da maxladık. Şimdi yani yıldız güçleri çıkmadı tek.
Neredeyse maxlanıyor. Ha, önceki sezona geri dönüyoruz.
Onu da ver.
Bunu da biliyoruz Crow'a.
Crow ver.
Evet. Mega kutu açıyoruz. yedi yazdı.
yedi.
yedi yazdı.
Sandığım bir şey çıkmadı diyecektim ki çıktı.
Aa, bir şey.
Tüh.
Aksesuar çıktı.
Gerilme.
Gerilme.
Squeak.
Squeak.
Deniz rozetini alıyoruz.
Rozetimizi aldık.
Büyük kutu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor büyük kutudan yani.
yüz on dört. Crow.
Oo, bayağı iyi.
Bence bu mega kutudan bir şey çıkacak.
İnşallah.
sekiz.
Ya çıkması lazım.
Yavaş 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 yavaş.
Aynen.
Frank.
Frank.
Gray.
Girl. El Primo.
El Primo.
Ve basıyorum. Bastım. Aksesuar çıktı. Hiçbir şey çıkmamasından iyidir.
Belli Zula.
Evet, güç puanını yine Crow'a veriyoruz.
Kuro.
Bence başka karakterleri veririm. Yeter Crow'a verdiğimiz.
Aynen Kuro maxlandı zaten.
Ama maxlayacağız demiştik.
Zaten
Bence sonuna kadar gidelim. Tamam. Evet, otuz yazdı ve bir şey çıkıyor. Aa! Bonnie!
Bonnie!
Yeni karakter.
İyi.
Yeni
Yeni
İyi.
karakter.
karakter çıktı.
İyi.
Bonnie.
Bonnie.
Çok iyi oldu.
Hiçbir şey çıkmamasından
Bonnie'ye
Çok iyi oldu
iyidir.
verelim.
biz. Bonnie'ye ver Bonnie'ye.
Bonnie'ye verelim.
Nerede ki Bonnie?
En aşağıda. Ha, buradaymış.
Burada.
Evet. Bonnie'ye veriyoruz o zaman bundan sonra.
Aynen bundan sonra Bonnie'ye veriyorum.
Bana geçti sıra. Ben açıyorum kutuları. Küçük kutudan bir şey çıkmadı. Şöyle gidelim.
Onu da Bonnie'ye ver. Şimdi Bonnie'yi maxlama peşinde koşalım.
Hı.
Aynen. Evet. Altını alıyoruz. Mega kutuyu açıyoruz.
sekiz.
sekiz.
sekiz yazdı.
Yavaş.
Bir şey çıkması lazım. O iki tane bir şey
O.
İki tane.
çıktı. Aksesuar çıktı.
Aksesuar.
Aksesuar.
İyileştiren atış.
Ve yine aksesuar.
Ve yine savunma güçlendirici Crow'un
Crow'un.
Crow'un savunma güçleri.
iyidir. Crow'un çıkmasını istiyorduk zaten.
Biraz hızlı açalım.
Aynen. Bunu da Bonnie'ye verelim.
Bonnie'yi maxladım.
Yine altın. Yine bir kutu.
Yerinde on da Bonnie.
Kutudan güç puanı çıkması bence aşırı iyi oldu.
Evet.
Güncellemeyle getirdiklerini.
Mega sıra bana geçti. altı yazdı.
Evet, altı.
Bir şey çıkmadı.
Bonnie'ye verdik yine.
Kutudan bir şey çıkmadı.
Mega kutu yedi.
Mega kutu. Hadi hayırlısı.
Hadi bismillah.
dokuz.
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 iki veya iki tane bir şey çıktı sandığımca.
Hadi.
iki. Haydi bismillah.
Ya aksesuar çıktı kalıntı.
Kalıntı Squeak.
Go.
Yes!
Çıktı. Meg.
Meg!
Meg.
Meg!
Meg çıktı.
Efsanevi
Yes.
Efsanevi karakter.
çıktı! Efsanevi çıktı!
Meg.
Çok iyi oldu. Meg de çok güzel bir karakter bence.
Aynen.
Sevmeyenler olabilir ama ben seviyorum.
Şimdi Meg'e mi basalım?
Meg'e mi basalım?
Evet, bence de.
Bence de. Güçsüz kalmasın karakter.
Yukarıda.
Aa.
Şurada. Bekleyin yavaş yavaş.
Heyecandan ne yaptığımızı bilmiyoruz ha.
Aynen.
Eliniz ayağınıza dolanıyor.
Evet.
Ha.
Hadi inşallah bir de Spike çıkar.
İnşallah.
Ardından.
Spike var.
Var.
Yok.
Spike yok.
Yok.
Bunu şeye ver. Yeni çıkana ver.
Ne? O Spike var.
Aa bak. Spike var. Evet var.
Ha, Spike varmış. Aklımız karıştı.
Var.
Nasıl yani?
Var.
Bende Spike mı var?
Evet.
Evet. İki saattir görüyorum. Berkay da gördü.
Allah Allah.
O mister P'nin yıldız gücü çıktı. Dikkatli taşı. İyi.
Aman aman düşmesin.
Kim çıkardı lan Spike'ı?
Ben çıkarmıştım.
Evet, hatta Melih'le çıkarmıştı.
Ha Spike, tamam tamam. Ben doğru doğru doğru.
Hatta Colette'de çıkarmıştım o gün.
Ben Leon Leon geldi aklıma.
O videoda.
İnşallah Leon çıkar.
<laughs>
İnşallah. Evet. Fang'in rozetleri bit bitmiyor.
Mega kutudan bence sekiz.
dokuz.
yedi.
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 Bir şey verebilir.
Hadi inşallah vermedi.
Ben çıkmaz şansına.
Vermedi.
Ben bu şansla daha çok şeyler çıkartacağımı düşünüyorum. Yine bir şey çıkmadı.
Onu Meg'e ver.
Aynen. Biraz Meg'e verelim. Tamam.
Bana sıra geçti. Küçük kutuyu açtık. Bir şey çıkmadı.
Fang'in yeni rozetini aldık.
Yeni rozet aldık. Büyük kutu açtık.
Evet, büyük kutu.
dört yazdı.
Yine bir şey çıkmadı.
Yine bir kutu üç yazdı.
Evet, Mega'ya geliyoruz arkadaşlar.
Mega kutudan umutluyum.
dokuz çıkarsa.
Hadi İnşallah bastık.
Çıkacak.
altı.
altı.
altı. <laughs>
Yok, sondakilerden bir şey çıkacak, umutluyum.
İnşallah.
İnşallah.
Bu Mega'dan çıktı.
Hadi inşallah.
sekiz ya da dokuz.
dokuz. Hadi dokuz.
sekiz, altı,
Belki bence sen Mega açma.
Aynen, sen bir daha Mega aç.
Oğlum altı nasıl çıkıyor lan? altı hiç çıkmıyor.
sekiz.
Sıra bana geçti. Büyük kutu.
dokuz.
Bir şey çıkmadı. Bunu kime vereyim? Bonnie'ye vereyim.
Meg'e ver ben. Meg'in kaç?
Meg'e mi vereyim? Meg'e vereyim.
Bir dahakini Bonnie'ye verelim.
Aynen.
Aynen.
Hadi Mega.
dokuz.
yedi.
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 Hadi inşallah bir şey var.
Çıkabilir belki.
Bir çıkıyor bir çıkmıyor.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Meg'i kim çıkarmıştı? Doruk.
Neden? Ben Doruk.
Ben de çıkarttım.
Bonnie.
Evet.
Bunu Bonnie'ye vereyim.
Bonnie'nin kaç gücü var?
Az. Altı.
altı.
Altı. Bence de ya sonlara doğru pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
beş yüzü şey Meg'e verelim bence. Efsanevi ya.
Aşağıdakilerden birine verelim.
Meg'e. Meg. Meg.
Bence Meg'e verelim.
Bence de.
Efsanevi çünkü max olsun biraz.
Aynen. Rozet paketinden
Evet çok da
Bir Edgar Barley.
o kadar güzel şeyler çıkmadı be.
Evet. Arkadaşlar hızlı hızlı açıyoruz. Bunu Bonnie'ye verelim.
Bonnie. Gerisini Bonnie'ye verelim çıkanları.
Aynen.
Aynen.
Allah, bu böyle giderse daha çok açarız biz.
Harbi.
Yukarıda kal.
Hızlı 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 açıyoruz.
Bence bir Leon gelir ya.
Bence de ya.
Gelse benziyor ama inşallah gelir.
Gelmesi lazım, o kadar kutu biriktirdik.
Aynen.
Gelmezse ayıp olur.
Evet, hızlı hızlı açıyoruz. Benim totemim de bu arkadaşlar. altmış dört tane çıktı. Bonnie'ye verelim bunu. Videonun en sonunda da yükseltmeleri yaparız arkadaşlar.
Aynen. Bir şey de çıkmıyor artık ya.
Hep güç puanı. Bıktık güç puanından.
Hı.
Yıldız gücü çıksa bari.
Hadi inşallah Crow'un yıldız gücü çıkar.
Aynen.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Yıldız gücü gelsin bari ya.
Bence de hiçbir şey çıkmıyorsa madem yıldız veya
Aynen.
Bunu değişik birine verelim bence ya.
aksesuar gelsin.
Bonnie'ye ver, Bonnie'ye.
Meg Frank Frank'e
Fang.
Aa, Fang'e, Fang'e verelim bundan sonra da.
verelim.
Biraz da o yükselsin.
Aynen, Fang'e ver. En altta.
Ya ama nedense çok yavaş geliyor.
Aynen.
Ay. dört yazdı, bir şey çıkmadı.
Yine bir şey çıkmadı. Son on kutu. Bir şey de çıkmıyor ya.
Madem aksesuar çıksın ya.
Crow'un yıldız gücü çıksa. Maksadı bu kadar.
Aynen. Bence bunu en alttan başka karakterlere verek.
Şimdi Spike'a verelim.
Spike'ın bence yeterince var.
Bence de. En alttan biri e eve verelim.
Eve'ye verelim.
O yıldız
O bu
Yıldız gücü. Ayı kapanı.
Bo'nun ayı kapanı çıktı.
güzel.
Son beş kutu.
Evet.
Son bir kutuyu hepimiz birlikte açalım.
Bence de.
Bir şey verebilir, vermedi.
Hadi basıyoruz.
üç, iki, bir.
Evet.
Ve bir şey vermedi.
Bir şey vermedi.
Şimdi giriyoruz bakalım neler çıkarttık. Seviyeye göre ayarlayalım. Crow'un
Crow'un aksesuarını çıkardık.
Crow'u maxladık.
Maxladık onu.
aynen.
Geriye kalan karakterlerimize de bakalım.
Bonnie ve Meg çıkardık. Çok güzel bir video oldu.
Bence de. Yükseltme yapalım mı?
Bence.
Tamam.
Yükseltme de yapalım.
Yüksel.
Madem o kadar bunlara verdik, az bir şey yükselttik.
O kadar altınımız var zaten.
Aynen.
Meg'i de yükselt.
Belki ma maxlayabilsek keşke ya.
sekizde kaldı.
Maxlanacak gibi duruyor Mac. Birinci seviyeleri az bir şey yükseltecek.
Maxlanır ya bir dahaki videoda.
Evet. Birinci seviyeler kalmasın.
Lola çok güzel karakter ya.
Çıktı ama hiç oynamadım ya.
Bu kadar yeter bence.
Aynen yeter, altın çok gitti.
Aynen.
Maxla max.
Tamam. Dur, nerede kaldı o?
Byron da maxlayalım bence.
Tamam. Bir de son bir seviyeleri daha maxlayalım.
Byron'u yap şimdi. Çok iyi karakter ya.
Bence de.
Ve altınımız bitti.
Aha, altınımız bitti.
Altınımız bitti.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.